Merhaba shiftdelete nokta net izleyicileri. Kız Kıza programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Buket Aksu.
Ben Styleboom.
Bugün kadın gözüyle Samsung Galaxy S altı Edge Plus'ı inceliyoruz.
Eyvallah, hakikatli bir ismi varmış <laughs> telefonun.
Evet, söylerken tekerleme gibi.
Ver oradan evladım benim Samsung alıp. <laughs>
<laughs> Kesinlikle. Samsung olduğu belli ama devamı muamma.
Devam. Evet. Güzel görünüyor elinde.
O zaman e, tasarım.
Tasarımla başlayalım, evet, çünkü ben şey söylüyorum. Yani şimdi açık konuşayım. Genelde Samsung'un tasarımlarını ben böyle hep çok erkeksi e, buluyorum. İşte ne bileyim öyle biraz daha hani bana öyle geliyor yani.
Evet.
Hani köşegen, sert, maskülen geliyor. Ama bunun bu kıvrımlı hani hali hoşuma gitti. Şuralarının işte Edge ekranın kıvrımlılığı, tutuşu.
Tutuşu da kolay oluyor değil mi?
Bir de mesela bunda hep şey söylüyorlar, gerçekten hani hakkı var.
Ben onu çok sevdim.
Şöyle tutunca sadece ekranı görüyorsun. O yüzden karşında böyle flat square <laughs> televizyon falan varmış gibi, <laughs> gibi bir hissiyat var. O güzel, hani hiç çerçeve merçeve görünmüyor. Ee, bunun önü arkası cam.
Cam.
O da çok şık bir şey. Ama tabii cam dediysek öyle hani cam çerçeve inen biçimde değil.
E tabi.
Hiç çizilmiyormuş.
O güzel bir şey.
<laughs> Evet.
Çünkü biz böyle çantamızın içine hop atıyoruz.
Ben bazen atıyorum. Evet.
Bir de yani bunun arkası önü cam olduğu için şimdi ben bunu kı- kıyamam. Kılıf falan varsa bilmiyorum gerçi kılıfı var mı ama takmam. Hani böyle çok şık duruyor.
Evet, çok şık duruyor.
Bunu böyle çantanın içine attığım zaman o anahtarlar bunu çizebilir ya da başka bir şey ama e, evet ama çizilmiyormuş o açıdan bizim için ideal bir telefon.
Çiziyor benimkine. Hep öyle benim telefonumda. <laughs> Bu çok iyi. Evet. Bu aynen. Yani ne olursa olsun bazen işte elinde şu oluyor, bu oluyor. Pat atıyorsun.
Evet.
Ee, ve şey çok çok e, büyük avantaj. E, bunu beğendim. Burada şimdi böyle dedik ya Edge ekran buraları kıvrımlı. E, ama bu böyle sadece süs olsun diye yapılmamış.
Bir işlevi var elbette ki.
<laughs> Bir işlevi var. Evet. Çok da çok da güzel.
<laughs> Bence e, kadınların işine çok yarayan bir işlevi olduğunu düşünüyorum. Özellikle sessiz kullanıyorsanız telefonunuzu.
Evet. Evet. Mesela şuradan şöyle kaydırınca hop, burada böyle artılar çıkıyor. Bu artıları e, en sık aradığımız insanlara ekleyebiliyoruz.
Ha, süper.
Bir kere daha yapınca buraya mesela en çok kullandığımız aplikasyonları ekleyebiliyoruz. İşte ben buraya paso mesela böyle Instagram, Snapchat, Periscope, <laughs> sosyal ağlarım.
Evet, klasik. Instagram birinci sırada olmak kaydıyla.
Birincisi. Evet. O, o yüzden çok güzel. Bir de gece bunu böyle koyduğun zaman gece buradan yandan diyelim bildirimler geldi.
Evet.
Yeşil ışıklar e, çıkıyormuş ve anlıyormuşsun yani.
Evet.
Zannetmeyiniz ki e, sadece süs olsun diye yapılmış.
Ya tabii gizli saklı olmaz ama oldu ki böyle bir ortam içindesiniz. Hani burada sonuçta mesaj da gelse direkt okunabiliyor ya da arayanı görebiliyor yanındaki kişi.
Okunabiliyor. Hı hı.
Bıraktınız, sesi de kısık da bu telefon çaldı. Bu telefona mesaj geldi. Nasıl anlayacağız? Tabii ki buradan ekranı yana doğru kıvrımlı olduğu için gelen ışık size bir mesaj gelmiş olabilir ya da bir e, biri arıyor sizi diyebilir yani.
Olduğu için. Hı hı.
O açıdan bence güzel bir avantaj.
Evet. Çok çok güzel. Yani ta- gerçekten şey önemli. E, tasarımı güzelleştirirken o tasarıma bir de fonksiyon eklenmesi güzel bir şey.
Kesinlikle evet, işlevsel olması çok önemli.
E, bu e, şey Samsung'un da yine çok mükemmel bir özelliği ama zaten hani bence çoğunlukla e, Samsung'da eskiden beri çok olan bir şey.
Hı hı.
Yine işletim sistemi çok yüksek ve performansı çok yüksek olduğu için arkada aplikasyonlar yine böyle gürül gürül çalışabiliyor ve telefonda herhangi kilitlenme, donma indirip durabiliyorsunuz.
Evet. En yeni uygulamayı indirip indirip durabilirsiniz. <laughs>
İşte kilitlenme, donma, seni tam en önemli <laughs> noktada yolda bırakma gibi bir şeyleri yok.
Evet.
O da çok güzel bence.
Kesinlikle, kesinlikle.
Benim için önemli.
Yani bu telefonu e, almak isterim. Şu yönden almak isterim. E, özellikle seyahate gittiğimde e, eşimle birlikte çok seyahat yapıyoruz.
Hmm.
Video çekmeyi çok seviyorum. Yani gördüğüm her şeyin videosunu çekmeyi çok seviyorum.
Evet.
Hareket halindeyken elimdeki telefon şu an kullandığım bunu bana sağlamıyor ama bu e, optik imaj sabitleyicisi var. Yani hareket halindeyken mesela senin oğlunu e, evin içinde koştururken evet titreşimi engelliyor.
Hmm. Evet. Evin içine koşarken titreme vesaire olmuyor.
Evet.
Evet, o çok güzel bir şey.
O mükemmel bir şey.
Zaten madem videoya geçtik, yani kamerası olağanüstü. Fo- çok iyi fotoğraf çekiyorsunuz ama çok iyi, çok güzel görünüyorsunuz ya.
Evet.
<laughs> Selfie'de çok ilginç. Hani çekiyorsun ve çok güzel görünüyorsun. Müthiş. E, tabii bunda sadece kameranın değil, e, ekran çözünürlüğünün de e, etkisi var.
Etkisi var.
Yani gerçekten bir televizyon, büyük ekran bir televizyon gibi müthiş güzel görünüyor. Hadi sen yine tatmin olmadın diyelim. Kendine Photoshop yapabiliyorsun. Daha iri gözler, daha al yanaklar.
Evet, evet kesinlikle.
<laughs> Böyle bir şey de var.
Özellikle o direkt fotoğrafı çekerken yüzünü tanıyor ve pürüzsüzleştiriyor.
Tanıyor.
Yani şimdi benim çillerim var. <laughs> Velev ki istemedim. Bir fotoğrafta bu olmasın.
İşte ama.
<laughs> Evet, olmayınca kötü oluyormuş. Onu bir kere denedim yani. Bir full makyajla denedim. Neyse. Ee, o yüzden o pürüzsüzlüğü yakalayabiliyorsun direkt. O kadar fazla da program indirmesen de direkt sana sağlıyor.
Evet evet. Yani seni bir sürü bir sürü ekstra uygulamalardan o anlamda hani işte filtrelemelerden vesaire kurtarmış.
Aynen.
Çok fazla filtre seçeneği de var bunun dışında.
Hı hı.
Yani sadece selfie için değil, hani böyle daha artistik fotoğraflar çekmek için, işte e, renk değişiklikleri vesaire yapmak için çok güzel bir sürü e, filtre seçeneği de var. O da çok güzel. E, tabii bunları yaparken yaparken telefon cayır cayır çalışıyor bir yandan. Yani pil yiyor.
E, bu da bir canlı yani, bir şey.
<laughs> Canlı yan nihayetinde.
<laughs>
Ama seni şarj etmene gerek olmuyor çünkü hakikaten neredeyse o kadar çok aplikasyon çalıştırmana rağmen bir gününü rahat çıkaran bir telefon.
Çıkarabiliyorsun, evet. Kesinlikle çok iyi. Ben çünkü telefonum yüzde bire geldiği zaman şarja takıyorum. O kadar şey yapıyorum, dayanıyorum ne olur takmayayım takmayayım diye.
Hmm.
Yüzde bir oluyor artık.
Bir Benim tansiyonum falan düşüyor zaten.
Bazen suratıma bile kapanıyor, <laughs> o zaman takıyorum. Ama bu gerçekten çok iyi olur.
Bir tane bir tane şey geldi aklıma.
Evet.
E, selfie ile ilgili. Şimdi biliyorsunuz selfie'yi böyle özellikle grup grup selfie falan çekerken bir kişi kurbandır yani o tutacak ve çekecek.
Grafiler, evet. Evet, kollar.
Ve ondan sonra kolu uzun olan sonra hiç kimse beğenmez.
O da kolu uzun olan <laughs> kişi.
İşte titrettin, işte bilmem ne oldu, işte basamadın.
Evet.
Mesela ben basamıyorum yani.
Bir de bir şey var yani sürekli o selfie çeken kişi şişko çıkıyor. Çünkü hep önde olduğu için bu yanak kocaman vesaire.
Tabii önde, evet. Bunda şu şey güzel olmuş işte. Buradaki şu sensöre parmağınızı koyabiliyorsunuz böyle tutunca. Onu kaldırınca çekiyor. Yani herhangi bir tuşa falan basmak zorunda kalmıyorsun.
Evet.
O da senin böyle zıngır zıngır <laughs> titremeni <laughs> engelliyor. Çünkü böyle on kişi falan sığmaya çalışırken senin kol artık <laughs> isyanlarda yani.
Evet. Çünkü genelde fotoğrafı çekerken o basma tuşu hiç elimizin hizasında olmuyor.
Olmuyor. Benim o yani benim olmuyor.
Ya şekilden şekile girdiğimiz çok oluyor.
Giriyorsun, evet. Bu şeyi çok sevdim.
Onu çok güzel düşünmüşler.
Zaten böyle tutmak zorundasın ve sadece minik bir hareket yani parmağın kalkınca çekiyor. O çok güzel olmuş. O güzel.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Vallahi harika.
Evet. Ay ben şurada çok iyi çıkmışım. <laughs> Onu bana WhatsApp'lar mısın?
Hemen gönderiyorum.
<laughs> Bu arada o selfie çektiğimiz sensör var ya.
<laughs> Arka taraftaki.
Evet. İşte onu böyle sevgilinle falan selfie çekerken kullanmayacaksın. Neden?
Niye?
Çünkü o sensör aynı zamanda kalp ritmini ölçüyormuş. Yani böyle sevgilinle çekerken güm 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 güm.
He. <laughs> Buradan ışıklar. <laughs> Trafik lambası gibi. Eyvah eyvah.
O yüzden sadece böyle benimle falan çekerken.
Ele veriyor yani. <laughs>
<laughs> Aynen. Ya o şey, şaka bir yana öyle güzel bir özelliği var. Mesela ben e, işte çok düzenli spor yaptığım için e, o benim çok sık kullanabileceğim bir şey olurdu. Çünkü işte spor yapmadan önce de yaptıktan sonra da benim hocam özellikle söylüyor mutlaka hani ölç diye. Şimdi biliyorsun koşmak çok trend oldu. Herkes koşuda.
Evet.
E, ve yine koşarken de en önemli şeylerden biri kalp ritminin farkında olman. Yani öyle e, şey değil, şaka değil aslında bunların hiçbiri. Bu yanında böyle bir şey olması, İstanbul trafiğinde olsun, aşk meşk ilişkilerinde olsun, spor yaparken olsun.
Genelde trafikte sinirlenirken kalp ritminiz eğer böyle hızlandıysa burada böyle bir uyarı artık.
Buyur.
Ne olur sakin ol.
Aynen, buraya koyuyorsun.
Ay, ailemizin dostu gibi aynı zamanda yani öyle bir uyarıyor.
Evet, o da güzel yani, güzel bence.
Evet, güzelmiş gerçekten.
Bu, bu yeni yeni çağda ki bu hızlı yaşamda hani arada bir kendini dinlemek için de güzel.
Kesinlikle.
<laughs>
Çok güzel. Biz kadın gözüyle böyle değerlendirdik.
Beğendik.
Samsung S altı Edge Plus'ı beğendik. <laughs> Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.